Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Paralelkenara devam ediyoruz arkadaşlar. Öğretici test 3'ü çözeceğiz. Bir soruyla başlıyoruz. ABCD paralelkenar olmak üzere uzunluklarımız verilmiş 6 ve 5 santim olarak. GF uzunluğu yani x kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi burada şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Şu AG uzunluğunun karesi 6'nın karesi eşittir. X uzunluğuyla şu uzunluğun çarpımının tamamına eşit olacak. Yani x çarpı x artı 5 diyeceğiz. Şimdi 6'nın karesi 36. X çarpı x artı 5'e eşit ise arkadaşlar, şıklardan da zaten kontrol ettiğiniz zaman x eğer biz 4 alırsak 4 çarpı 9 36 olacağından dolayı doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olur. İkinci sorumuz arkadaşlar. ABCD paralelkenar köşegenlerimiz verilmiş. Şimdi 2 tane AE uzunluğu 3 tane EB uzunluğuna eşit ise biz AE uzunluğuna yani şuraya 3x dersek EB uzunluğu 2x'e eşit olacak. Ve FK uzunluğu 5 santim olarak verilmiş. AC uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi AB uzunluğunun tamamı 5x olduğundan dolayı şurası 5x'e eşit. Şimdi öncelikle şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradaki üçgenle şu büyük üçgeni düşünürsek benzerlik oranı 3 bölü 5 çıkacaktır. Yani ben şuradaki uzunluğa 3m dersem arkadaşlar şu uzunluğun tamamı aslında FC'nin tamamı 5m'ye eşit olacağından dolayı burası 5m eksi 5'e eşit. Şimdi bir de burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu kırmızıyla taradığım yerleri isterseniz bir sileyim. Daha net bir şekilde görelim. Şimdi şurayı sildik. Rengimizi değiştirelim. Şimdi şurada arkadaşlar köşegenlerin kesim noktası orta nokta olacağı için aslında şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacaktır. 5m eksi 5 eşittir 3m artı 5. Düzenlersek buradan 2m eşittir 10. M de buradan 5 olarak bulunur. Şimdi AC uzunluğunu hesaplayacağız. Öncelikle AK uzunluğunu hesaplayalım arkadaşlar. M'yi 5 olarak bulduk. Yerine yazarsak 3 kere 5'ten şu uzunluğumuz 15. FK uzunluğumuz da 5 çıkacağından dolayı burası 20 santim olacaktır. 20 santimde KC uzunluğu olacağından dolayı arkadaşlar aslında tüm uzunluğumuz topladığımız zaman bu ikisinin toplamına eşit 40 santim olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır.
ABCD paralelkenar, DE uzunluğu 4, BF uzunluğu 5 olduğuna göre AC uzunluğu x kaç santimdir? Burada şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Analitik geometri kısmında da yapıyoruz. Çaprazlama apsisler toplamları ya da çaprazlama ordinat toplamları birbirine eşitti. Burada da doğruya olan uzaklıklar toplamı yine birbirine eşit olacak. Çaprazlama dediğimiz şu A ile C'nin doğruya olan uzaklıklarıyla B ve D noktasının doğruya olan uzaklıklar toplamı birbirine eşit olacak. D'nin EF doğrusuna olan uzaklığı 4 santim. B'nin EF doğrusuna olan uzaklığı 5 santim. Bu toplam eşit olacak. Şimdi A'nın EF doğrusuna olan uzaklığı x santim. C doğru üzerinde olduğundan dolayı bunu 0 alacağız. O yüzden bu x'imizin değeri 9 olarak bulunur. Doğru cevabımız Denizli'dir. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Şekildeki ABCD paralel kenarın her köşesinden D doğrusuna dikmeler çizilmiştir. Bir eşitlik verilmiş. CC üstü uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şu DD üstü uzunluğunu x diyelim. Onu da gösterelim. Şu uzunluğumuz bizim x'e eşit. Şu uzunluğumuza da arkadaşlar y diyelim. BB üstü uzunluğu, yani şu uzunluğumuz da y'ye eşit olsun. Eksi y'yi karşıya attığımız zaman aslında A, A üstü uzunluğu x artı y eksi 7 santim uzunluğuna eşit. Şu uzunluğumuza da m diyelim arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir kural var. Yine paralel kenarda çaprazlama aslında doğruya olan uzunluklar toplamları birbirine eşittir. Şimdi burada şunu yapacağız. D ve B çaprazlama, aynı şekilde A ile de C. A ile C'nin doğruya olan uzaklıkları toplamı, yani birisi x artı y eksi 7, öbür uzunluğumuz m'ye eşit. Bu toplam eşit olacak. B ve D noktalarından gelen arkadaşlar doğruların uzunlukları toplamına. Buradan uzunluklar toplamı da x artı y'ye eşit. X ve y birbirini götürecek. Eksi 7'yi de karşı tarafa attığımız zaman 7 çıkar. Aradığımız doğru yanıt Ceyhan seçeneği olur. Beşinci sorumuz arkadaşlar. ABCD paralelkenar uzunluklarımız verilmiş. AT'nin karesi ile DC uzunluğunun kareleri toplamı kime eşittir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar BC uzunluğunun toplamı 6. Paralelkenar özelliğinden dolayı karşı uzunluğumuz da 6 santim olacak. Şu uzunluğa x dersek buradaki uzunluğumuz da x artı 8'e eşit. Şimdi paralel kenarda çaprazlama açılar birbirine eşitti. Bu açıya alfa dersek bu açımız da alfa olacak. Şu açıya da beta diyelim. Bu açımız da beta'ya eşit olur. Şimdi bu iki üçgende benzerlik yaparsak öncelikle şu üçgende arkadaşlar beta'nın karşısında x var. Diğer üçgenimizde beta'nın karşısında 2 var. Bu da eşit olacak. 90'ın karşısında 6 var. 90'ın karşısında burada x artı 8 var.
Çarparsak x kare artı 8 tane x'in değeri buradan 12 olarak bulunmuş olur. Şimdi bizden istenilen ifade AT uzunluğunun karesi. Yani x'in karesi artı DC uzunluğu da x artı 8'in karesine eşit. Bunu açarsak burası x kare. Burası x kare artı 16 tane x artı 64'e eşit olacak. Şimdi şurayı düzenlediğimiz zaman 2 tane x kare artı 16 tane x artı 64. Şimdi şu ifade arkadaşlar bizim bulduğumuz ifadenin iki katı. Şu ifadeyi biz 2 ile çarparsak 2x kare artı 16 tane x'in değeri 24 olarak bulunacaktır. Şunun yerine 24 yazıp bunu da 64 ile topladığımız zaman doğru seçeneğimiz 88 çıkacaktır. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Son sorumuzu çözdük arkadaşlar paralel kenarla ilgili. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.